Fatih Bey çok, çok teşekkür ederim.
Peki.
Öncelikle röportaj teklifimi kabul ettiğiniz için. Bu benim için gerçekten onur. Çok mutlu oldum. Zaman ayırdınız. Bu projenin benim için anlamı çok.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Pandemi döneminde başladım böyle bir projeye. Aslında maksat bir sohbet havasında yönetici asistanlığını, çizgisini belirlemekti Hindistan'daki bir yöneticiyle.
Hı
Sonrasında çok hoşuma gitti.
hı.
Kendim de bir şeyler öğrendim. Evet, bu mesleği yapıyoruz ama farklı kültürlerde, farklı ülkelerde bu mesleğe bakış açısı nedir, nasıl oluyor diye şöyle bir dünya turuna çıktım. Çok da güzel oldu aslında. Çok güzel bilgiler edindim. Bunlar üniversitedeki, lisedeki öğrenciler için de birer kaynak kitap haline dönüştü.
Hı hı. Hı hı.
Hatta video yükledikten sonra YouTube kanalına bakıyorum. Öğrenciler giriş yapmış, izlemişler, yorum yazmışlar. Okullardan ulaşanlar oldu bana. Takdir ediyorlar. Aslında bu hepimizin projesi.
Harika.
Tüm yönetici asistanları.
Kesinlikle.
O yüzden hani benlikten biraz çıktı. Size de röportaj teklifi sunmak istedim. Siz de kabul ettiniz. Tekrar teşekkür ediyorum. Başlamadan önce ben biraz kendinizden bahsetmenizi rica edeceğim.
Ben teşekkür Tabii ki ben Fatih Demirtaş, endüstri mühendisiyim. Yaklaşık 18 yıldan beridir kurumsal gelişim, stratejik yönetim üzerine hem kamu kuruluşlarına hem de özel sektöre danışmanlık hizmeti veriyorum. Ve tabii birçok sektörde var bizde. Yani girmediğimiz herhangi bir sektör kalmadı. Çünkü yaklaşık işte 18 yılda 70'i aşkın firmaya danışmanlık yaptım. Bu danışmanlık çalışmalarım çerçevesinde yine danışmanı olduğum firmaların içerisinde yaklaşık 600'ün üzerinde eğitim vermişimdir. Ama tabii danışmanlığımız bizim daha ağır basıyor bu çalışmanın içerisinde.
Hı.
Bizim mesleğimiz böyle. Yönetici asistanlığı dediğiniz zaman ben bunu sadece hani bu isim olarak adlandırmıyorum. Yönetici asistanlığı hadi sadece yönetimin ve asistanlık mesleğinin bir araya gelmiş olduğu bir tanımlama değil benim için. Çok daha geniş bir tanımlaması var bende bunun. Onun için benim çok ilgimi çekti bu röportaj teklifiniz. Onun için evet dedim. Çünkü ben tüm danışman olduğum şirketlerde çok fazlasıyla önemsiyorum ve mutlaka düzenli ya da düzensiz ekiplerimin içerisinde bu mesleği icra eden bu profesyonelleri mutlaka ekibime alıyorum.
Teşekkür ederim.
Olmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Harika. Çok teşekkür ederim Fatih Bey. O zaman ilk sorumu sorayım size. Sizin gözünüzde yönetici asistanlığı ne demek? Bu mesleğe bakış açınız nasıl?
Şimdi bu hafta da bu röportajımızı yapmış olacağımızla alakalı olarak size de benim WhatsApp grubumdan gelmiştir bu haftaki yazım. Ben her hafta yaklaşık 250 kişilik bir toplu mesaj listem var. Bu toplu mesaj listemin içerisinde birçok kıymetli insan var. Bursa iş dünyasının insanları var. İstanbul'dan iş dünyasının insanları var. İşte siz de varsınız aynı şekilde o listenin içerisinde.
Teşekkür ederim.
Ve bu hafta ben sizlerden ilham aldım. Ve onun için gol pasından bir bahsettim. Yani asist, futbolda bahsedilen asistten bahsettim. Hatırlarsınız, okumuşsunuzdur mutlaka. Şimdi bu gol pası, asist dediğimiz zaman yani bir hani futboldaki gol atılıyor, evet, ama bu gol olana kadar birçok görev var. Ama o en önemli o görev asist işidir. Yani hem asist almak hem asist verebilmek gerçekten ciddi bir meziyettir. Bir de bunu sadece şey olarak düşünmeyin. Yani ben çok ayrı tutuyorum. Hani bir desteki bir personelin telefon yönlendirmesi ya da gün içerisindeki oraya gelen ziyaretçilerin yönlendirilmesi gibi düşünülmesini asla kabul etmiyorum.
Hı hı.
Yönetici asistanlığı çok farklı bir meslek grubu. Bunu bu şekilde düşünmek lazım. Mesela en önemli olaylardan bir tanesi olumsuz bir gidişatı öncesinden sezebiliyorlar ve bu gidişatı önlemek için o hani ramak kala denir ya, böyle çok az kala hemen onu çevirebiliyorlar. Böyle yetenekleri olan ben profesyoneller tanıdım. O anda çok güzel, hani o gol pasını çok güzel veriyorlar. Ve ondan sonra da tabii ilgili yönetici ya da kime asist ediyorsa o mutlaka başarıya ulaşıyor. Hatta ben bunu biraz daha abartayım. Şöyle ki benim mesleğim açısından çok önemli çünkü bu. Geri bildirim benim tüm danışman olduğum firmalarda bir performans kriteridir. Geri bildirim almak ve geri bildirim vermek.
Evet.
Geri bildirim vermek astın üste sorumluluğu değildir. Aynı zamanda üstün asta da sorumluluğudur. Esasında tüm insanlığın sorumluluğu. Hepimiz birbirimize geri bildirim verdiğimiz zaman daha iyi bir iletişim ortamı sağlanıyor. İşte yönetici asistanlığında temelinde geri bildirim var. Ve bu geri bildirimde hani ben söylemiştim, ben demiştim demekten bahsetmiyorum.
Evet.
Böyle bir şey olmadığını siz de çok iyi biliyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Yani çok iyi bir şekilde yönetici asistanlığı mesleğini ve profesyonel olarak bu mesleği yapan insanların çok iyi geri bildirim alıp vermeleri gerekiyor. Şirket içerisinde hani abarttığım kısım şu, ben de bir danışman olarak şirket içerisindeki tüm iletişimimi bir yönetici asistanıymış gibi, yani asist veren ve asist alabilen yetenekte sunmam lazım.
Hı hı.
İş hayatındaki o istenilen formal iletişimi sağlayabilmem için. Aynı şey bir üretim müdürüyle satın alma müdürünün arasında ben mesleğim olarak asist alabilmeliyim, asist verebilmeliyim.
Hı hı. Evet.
Bir satın alma müdürüyle üretim müdürü de birbirleriyle asist alıp vermeyi öğrenmeleri lazım.
Hı hı.
Bu sağlıklı iş hayatı iletişimi için geçerli. Ve eğer ilgili birimler ya da çalışma hayatındaki kişiler asist almayı ve asist bilmeyi, asist almayı ve asist vermeyi eğer bilmiyorlarsa profesyonel yönetici asistanlarını incelesinler veya onlara danışsınlar. Nasıl asist alınır, nasıl asist verilir?
Evet.
Hani bu kıymetli yönlendirmenin, bu kıymetli geri bildirimlerin, bu kıymetli önleyici faaliyetleri kontrol etmenin ya da düzeltici çalışmaları nasıl yapıldığını yönetici asistanlığı mesleğini profesyonel olarak yapanlardan öğrenmeliler diyorum.
Evet, kesinlikle haklısınız ama birçok yönetici ve yönetici asistanı maalesef bunun öneminin farkında değil. Yeri geldi bizler de bazen feedback almaya korkuyoruz. Yani bunu olumsuz olarak algılıyoruz yöneticimizden gelen. Hani aslında bu geri bildirim olumsuz dahi olsa bizim kişisel gelişimimiz için bile çok önemli. Ama birçok yönetici de feedback almaya gerçekten o kadar kapalı ki bunu şey algılıyor. Hani benim makamıma, benim title'ıma yapılmış bir hakaret gibi ya da olumsuz bir şey gibi algılıyor. O yüzden asistanıyla arasına soğukluk giren yöneticiler bile tanıyorum maalesef.
İşte burada sizin meslek grubu olan profesyonellerin hani belki sorarsınız diye düşünüyorum, hani hangi alanda yetişmeleri lazım gibi orada dile getireyim. Hani asistanlık asist etmek değildir. Esasında asisti alabilmektir. Düşünsenize sizin gibi bir profesyonelin asist vermeyi bilmeyen bir yöneticiyle çalıştığını. Böyle bir durumda sizin yöneticinize kolaylık gösterip sizin asist almanız gerekiyor. O asist vermese bile.
Kesinlikle.
Anlatabildim sanırım.
<laughs> Anladım Fatih Bey, anladım. Çok teşekkür ederim. Şöyle bir şey sorayım. Tabii ki biz yönetici asistanlarının birçok vasfı olması gerekiyor iş hayatında rolümüzü oynamamız için ya da bir sonraki adıma gitmemiz, kişisel gelişimimiz için.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir yöneticinin yönetici asistanında araması gereken en önemli üç özellik sizce ne olmalı? Yani bizim üç must dediğimiz bir şey var. Bu öğrenciler tarafından da çok merak edilen bir şey.
Söyleyeyim. Birincisi bir kere afirmasyon, yani olumlama yeteneğine sahip olmak durumundalar. Çünkü hiçbir zaman bir yönetici asistanı olumsuz bir ifade kullanamaz. Net. Olumsuz söyleyecek olduğu bir cümleyi dahi olumlama yaparak söylemek durumunda. Çünkü karşı tarafın algısını kapatmaması gerekiyor. Karşı muhatabın algısını kapatırsa o anda asistanlığı bitiyor.
Evet. Yani güzel. Yani bazen
Birincisi afirmasyon.
yok, kesinlikle hani bunu çok yönetemeyen arkadaşlar da var. Yeri geldi ben bile hani kötü senaryoyu çiziyoruz. Bu elimize yüzümüze yansıyor. Olumlama yapmakta zorlanıyoruz. Gerçekten doğru bir şeye değindiniz.
İkincisi fasilite, yani kolaylaştırmak. Ben hiçbir zaman işimi kolaylaştıran bir, işimi zorlaştıran bir iş arkadaşı istemiyorum. Bunu kimse istemez.
Evet.
Hep işimizi kolaylaştırmalıyız. Onun için hani yalın yönetim mantığında mutlaka haberiniz vardır. Yalınlaştırmak. Esasında yalınlaştırmak sadece üretim süreçlerinin yalınlaştırılması değil, oradaki fikri yalınlığa ulaşabilmektir. Orada zaten kasıt şudur, basitleştirelim fakat önemini hiçbir zaman yitirtmeyelimdir. İşte yönetici asistanlığından beklenen şey de budur. Yani yönetici asistanının yöneticisine ya da muhataplarına böyle çok böyle panik halde çok böyle stres yükleyebileceği bir şekilde gelmesinden ziyade daha kolaylaştırılmış, daha adımları tanımlanmış, daha organizasyonu üzerinde çalışılmış, rol ve pozisyona göre durumların çok net ortaya konmuş bir şekilde yöneticisine ya da muhatabına gitmiş olması fasilitedir. Ve bu fasilite ile yönetici kendisini çok rahat hisseder ya da işte bahsettiğim gibi herkes birbirine asist alıp asist vermeli dedim ya, bir iş arkadaşımızın dahi birbirine bu şekilde fasilite olması iş hayatının üzerindeki omuzlarımızdaki o stres yükünü azaltır.
Hı hı. Azaltır, evet, kesinlikle.
Bu iki. Üçe geçiyorum.
Takip ve kontrol yöntemleri. <clears throat> Hangi yaşa gelirsem geleyim, sesimden dolayı özür diliyorum. Mevsimsel bir şeyim var, ses kısıklığım var. Özür dilerim.
Estağfurullah. Buraya gayet iyi geliyor.
Şimdi takip ve kontrol sistemi dediğimiz zaman birçok firmada bu konu çok güzel başlıyor. Takip ve kontrol sistemi çok güzel başlıyor. Fakat sonrasında o ilk günkü aşk devam etmiyor. Sonrasında mutlaka bir aksaklıklar, bir şeyler oluyor. Bu biraz sahiplenmeyle alakalı. Onun için yönetici asistanlığının bir de bu yönü var. Şimdi şirketin içerisinde bir uygulama başladı diyelim. Bu uygulamanın, diyelim ki bu uygulamaya da yönetici hani çok böyle tam evet dememiş ama hani olmasa da hani yapalım, hani bir bakalım demiş.
Hı hı.
Bunu yönetici asistanı çok iyi savunmalı, yöneticisi gibi savunmamalı, bunun arkasında durmalı, takip etmeli, kontrol etmeli.
Hı hı.
Bu bir yöntem. İkinci yöntem ise bunun içerisinde.
Hı hı.
Şimdi yapılan bazı çalışmalar vardır şirketlerin içerisinde. Bu şirketlerin içerisinde iyileştirme çalışmaları olabilir. Yeni bir satın alma sistemine geçiyor olabilir. Üretimde farklı bir sürece geçiliyor olabilir. Ya da bir toplantı sistematiğinin değişimi olabilir. Bunlarla ilgili de aynı şekilde takip ve kontrolü çok iyi yapmalılar yönetici asistanları ve takip ve kontrolde hatta paranoyak olmalılar.
Evet.
Sonuncusu, biraz böyle abartı gelebilir size bu söyleyeceğim şey ama ben bu konuda abartmak istiyorum. Çünkü bu mesleği ben çok önemsiyorum. Yani şirketlerde çok önemserim. Mesela şöyle örnek vereyim size. Bir şirkete gittim, işte bir sunum yaptım ya da bir yöneticiyle görüştüm, bir görüşmem var. Girerken ve çıkarken benim en önem verdiğim muhatapların birincisi yöneticinin asistanıdır.
Evet.
Sonraki zamanlarda benim çok işimi de kolaylaştırır bu durum.
<laughs>
Onun için başta ben yönetici asistanlarını fethetmeyi hep yeğlerim. Onları fethettikten sonra birçok kapı çok rahatlıkla açılır. Doğru iş yaparsınız eğer. Onun için önemsediğim bir meslek. Önemsediğim için bu kadar abartıyorum. Şöyle ki düşünce lideri olmalılar yönetici asistanları.
Hı hı.
Biraz abartı gelmiş olabilir. Yani
Yok, hayır, bence gayet iyi.
biraz daha ileri gidiyorum. Gündemi belirlemeliler.
Hatta yöneticilerinin o günkü psikolojileri ya da o haftaki gündemlerinin hepsinden haberleri var ya.
Evet.
O hafta ne var ne yok şudur budur. İşte aynı şekilde şirketin içerisine yansıması, düşünce lideri olması, bugün neler, bu hafta nelere dikkat edilmesi gerektiği, nelerin ön plana alması gerektiği, nelerin öncelikli olması gerektiği, işte gündemde ne olması gerektiği konusunda ufak ustaca tiyolar vermeli ki gündemi belirleyen kişi olsun. Ve ben çoğu yönetici asistanını bilirim. Organizasyon şemasında genelde direkt yöneticiye bağlıdır biliyorsunuz.
Evet.
Alt kademedeki, orta kademedeki yöneticilere bağlı değildir. Fakat hep böyle yan kol olarak görülüp hani yani işte gibi böyle bir düşünce vardır. O çok yanlıştır. Esasında orta kademe yöneticiden daha üst pozisyondadır. Yani bu şu demek, orta kademe yöneticiler esasında mecazi olarak söylüyorum, yönetici asistanının karşısında ceketlerini iliklemeliler.
Kesinlikle. Patrona, yöneticiye giden yol asistandan geçiyor maalesef. Dediğim gibi asistanları fethederek gitmek lazım.
Aynen, aynen, aynen. Ve aynı şekilde dedim ya, düşünce lideri ve gündemi belirleyen kişi olmalılar. Bu üç önemli özelliğin, bu vasfın yönetici asistanlarında mutlaka olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem.
Harika, harika. Çok değerli bilgiler. Son olarak şunu sorayım Fatih Bey. Peki bizlere, hani bizlere dahi ya da bu bölümü okuyan öğrencilere, bu bölümü yapmak isteyen meslektaşlarımıza tavsiyeleriniz neler olur? Varsa böyle tüyolarınız ya da şu eğitimi alın, şu seminere gidin diyebileceğiniz neler var?
Var.
Harika.
Birincisi, bir yönetici asistanı asla ve asla mesai saatleri içerisinde sigara içmemeli ve telveli kahve içmemeli.
Kahve neden?
Telveli kahve. Türk kahvesi var ya, Türk kahvesi.
Evet.
Türk kahvesi telveli kahve ama filtre kahve içebilir, espresso içebilir, americano içebilir ama telveli kahve içmemeli. Neden içmemeli?
Evet.
Çünkü telveli kahve bizim ağzımızın içerisinde o parçacıkları dilimizin takılmasına ya da gün içerisinde yöneticimizle bir araya olduğumuzda ya da yöneticimizin bir misafiri geldiği zaman o ağzımızdaki o telveleri işte yapmak için gibi hareketler olmaması gerekiyor. O yönden americano, espresso ya da filtre kahve içilebilir.
Anladım.
Sigara içilmemeli. Mesai saatleri içerisinde için molalarda içilebilir tabii ki. Ama bu telveli kahve olayını belki de ilk defa duydunuz ama önemli bir konu.
Evet.
önemlidir.
Evet, hatta ben güne telveli kahveyle başlayanlardanım ofise gittiğimde. Ama dikkat edeceğim buna.
Onu Americano'ya çevirin ya da Nescafe'ye çevirin. Telvesiz olursa, çünkü telefon görüşmesine de bu yansıyor. İşte seste farklılıklar oluşturabiliyor. Tonlamalarda farklılıklar oluşturabiliyor. Özellikle satış pazarlama personeli olan arkadaşların da aynı şekilde telveli kahve içmemeleri lazım. Toplantıya katılanların da aynı şekilde telveli kahve içmemeleri lazım. Bir iş görüşmesine giden, bir mülakata giden bir adayın da telveli kahve içmemesi lazım. Hatta ne içerseniz diye sorulduğunda su istemesi lazım sadece ya da çay. Hani kahve istememesi gerekiyor.
Değişik bir şey öğrendim. Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi estağfurullah. Şimdi bir diğer konu da davranış bilimleri, organizational behavior. Bu davranış bilimleri konusu gerçekten hani hepimizin öğrenmesi gereken bir konu da ama aynı zamanda yönetici asistanlarının da hani bu konuda böyle profesyonel olmaları gerekiyor ki bunu hani okulunu falan da okumaya gerek yok. Davranış bilimleriyle alakalı hem internet dünyasında hem de işte basılı kitaplarda o kadar çok kaynak var ki psikolojiden bahsetmiyorum, davranış bilimlerinden bahsediyorum. Davranış bilimleri konusunda ne kadar çok yetiştirirlerse kendilerini o kadar çok oyunu daha iyi okuyabilirler. Bir toplantıya girdiklerinde ya da bir çalıştayda bulunduklarında ya da yöneticileriyle beraber bir görüşme esnasında şahit olduklarında ya da şirketin içerisindeki birçok alanda ne gibi oyunlar var, ne gibi senaryolar yazılıp çiziliyor, oynanıyor, ne gibi dengeler var. Bunların hepsini çözümlemenin yolu davranış bilimlerinden geçiyor. Aynı zamanda yönetici asistanları yöneticilerinin bir nevi gizli eğitimcileridir. Onun için davranış bilimleri konusunda ne kadar yetişmiş yönetici asistanımız olursa o kadar donanımlı ve kalifiye yönetici ve patronlarımız olur diye düşünüyorum.
Harika. Çok teşekkür ederim Fatih Bey verdiğiniz değerli bilgiler için. Benim sorularım bu kadar. Yani bu proje gerçekten çok güzel bir amaca hizmet ediyor şu anda. Birçok öğrenci izliyor. Birçok bu bölümü yapmak isteyen birçok meslektaşımız izliyor. Ben izliyorum. Buradan çıkardığım özetlerle zaten kitap ve makale gibi bir şeyler var aklımda. Başladım.
Biraz gerideyim.
Harikasınız.
Zaman buldukça bunların özetini çıkartıyorum. Sonrasında toparlayıp bir üniversiteye veya liseye, hatta İran'dan bir üniversiteden teklif geldi. Burada bu tarz kitaplar yok. Bu bilgileri toparlayıp bir makale, bir kitaba dönüştürüp buraya gönderirsen ben gönüllü olarak bunu çevirisini yapmaya hazırım diye teklif geldi. Biraz bu süreci hızlandırmaya çalışıyorum ama iş, röportaj, makale, kitap biraz gecikmeli gidiyor ama elimden geldiğince hızlandırmaya çalışıyorum.
Harikasınız. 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 Bir şey ilave edebilir miyim?
Buyurun. Tabii ki, tabii ki.
Şimdi yönetici asistanlığı mutlaka kendisini geliştirmesi gereken bir alan, bir meslek grubu, bir profesyonel meslek grubu. Bu meslek grubunda da her gün öğren, devamlı öğren, öğrenmeyi hiç bırakma mottolarıyla hareket etmek durumunda bu kişilik modelleri. Fakat burada şöyle bir sır verebilirim. Kendi kullandığım bir sır bu. Biz eğer yeni şeyler öğrenmek için o tutkumuzu, o merakımızı, o dinamik zihni oluşturmak ve sağlamak istiyorsak mevcut bilgilerimizi eskitmemiz lazım. Onun için ne kadar çok paylaşırsak, ne kadar çok mevcut bilgilerimizi aktarırsak ve birçok insana faydası olmasını sağlarsak bizim bilgilerimiz o anda paylaştığımız için esasında eksilmiyor. Sadece biz öyle bir yoksunluk hissediyoruz artık paylaştığımız için ve yeni şeyler öğrenmek için daha tutkulu, daha meraklı ve daha dinamik oluyoruz. Onun için bu yapmış olduğunuz çalışma da çok kıymetli. Çünkü bir paylaşım esası var. Yani sizde gizli kalmıyor bu kayıtlar. Bir şekilde paylaşıyorsunuz ve bu paylaşımlarla insanların öğrenmesine destek oluyorsunuz.
Evet.
Ve ne kadar çok bu paylaşımlar olursa siz gibi veya bir başkaları gibi o kadar çok şey öğreniriz, o kadar tutkulu ve meraklı oluruz.
Evet, ben istiyorum ki öğrenciler, çocuklar bu bölümü erkekler dahi bilinçli seçsin. Hangi mesleğe adım attıklarını bilsinler, içeriğinin dolu olduğunu görsünler. Çünkü ben de büro yönetimi ve sekreterlik bölümü mezunuyum. Ama ben hani gerçekten nefret ediyordum. Hani dedim bu algı, bu olmaz, yapılmaz bu iş. Benim çıkmam lazım buradan. İngilizce öğretmeni olmak istedim. Tabii o dönem meslek liselerin önü kapalı. Geçiş yapamadım. Başka bir yere geçeyim dedim. Yine yolum asistanlığa kesişti. Dedim yok Serpil, sen bundan çıkamayacaksın. Bu sana yapıştı. O zaman sen buna değerini sen katacaksın. Sen bir şeyler yapacaksın. Ben kendim keşfettim. Kendim anlam yükledim. Hani canlı yayında dediğim gibi önüme bilen hamur verdiler. Yunurdum. Kendi style asistanlığımı yarattım. Ama istiyorum ki öğrenciler hani sizlerin değerli yöneticiler ağzından bu mesleğin nasıl olduğunu, bakış açılarını görüp eğer hani araç olarak kullanacaklarsa da kullanmasınlar, amaç edinsinler. Ben yönetici asistanı olacağım.
Harika. Harika.
Çünkü ben bunun da farkındayım. Birçok kişi hani okumak için okuyor. Hani ben de öyleydim açıkçası. Hani bir şekilde oradan giderim hani bir yerlere diyordum. Ama ben kaldım, kalmayı tercih ettim. Hatta arkadaşlar hep dalga geçiyor. Benim dönemimden sadece bu mesleği yapan ben kaldım. Ve ısrarla mezara kadar da götüreceğim diyorum.
Ve harika bir kariyer yolculuğunuz var ki şu anda Türkiye'nin çok önemli bir tekstil firmasının yöneticisinin asistanısınız. Bu çok iyi bir kariyer yolculuğu.
Aynen.
Harika.
Şanslıyım gerçekten. Hani öğrenciler de bu proje sayesinde gerçekten bilinçli bir yönetici asistanlığı yolculuğuna çıkacak. Sizlerin de destekleriyle diyorum. Çok teşekkür ederim Fatih Bey.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok değerli bilgiler verdiniz, zamanınızı ayırdınız.